Blockchain Expo fuarının açılışına katılım sağladınız. Öncelikle fuarla ilgili ve sektörle ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz sizlerden?
Ben ülkemizin özellikle blockchain ve genel olarak fintech teknolojileri alanında çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum ve bu tür etkinliklerin İstanbul gibi İstanbul Finans Merkezi'nin hemen yanı başında bir yerde tertip ediliyor olması, çok sayıda uluslararası katılımcının burada boy gösteriyor olması, paylaşımda bulunması ve network yapması bence ülkemiz ve özellikle İstanbul Finans Merkezi açısından çok çok kıymetli buluyorum açıkçası. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Paneller gerçekleştireceksiniz fuar boyunca. Bu panellerde hangi konulara değineceksiniz?
Şimdi panellerde tabii ağırlıklı konu fintech olduğu için fintech özelinde de tabii onun ana enstrümanları olan kripto para ve nihayetinde blockchain teknolojileri olacak. Malum bu teknolojiler artık yıkıcı inovasyon seviyesinde geleneksel bankacılık hizmetlerini kökten değiştirebilecek özelliklere ve güvenlik hıza sahip. Aynı zamanda birçok müşteri için veya kitle için, işletme için kolay erişilebilir ve ucuz. Aynı zamanda tabii dolarizasyonun da önüne geçebilecek bir parametre olarak görüyoruz. Ben panelimde bunların üzerinde biraz daha kapsamlı şekilde durmayı düşünüyorum.